Türkiye ve Kürdistan'da çok derin bir yoksullaşma, yoksullaşmanın yarattığı tepki ve buna bağlı aslında bir değişim isteği kendini en belirgin bir biçimde yansıttı. Aynı zamanda yaşanan hak gaspları, özgürlük düşmanı siyaset ve geleceksizlik de seçim süreci ve sonucuna doğrudan etki eden etkenler olarak kendini gösterdi. Hem Türkiye hem Kürdistan sahasında baktığımızda aslında seçimin kaybedeninin doğrudan AKP-MHP ittifakı olduğunu söylemek mümkün. Aynı zamanda seçimin kaybedeni Burjuva İttifakı'nın diğer kanadında Millet İttifakı'nda yer alan İYİ Parti ve politik İslamcı unsurlar olduğunu da söylemek mümkün. Yani sonuçta halkımız bakımından meselenin odağında şu duruyor. Yani bir kere yoksulluğun kaynağını en nihayetinde AKP-MHP ittifakının sermaye örgütlenme düzeninde, onun rant siyasetinde ve belediyecilik anlayışında görüyor. Çünkü AKP-MHP ittifakı her yerde aynı sloganla seçim çalışması yürüttü. Gerçek belediyecilik diye. Aslında halkımız gerçek belediyeciliğin ranta dayanan, ihale düzeninde kendi yandaşlarını besleyen, doğayı, canlılığı yok eden, her şeyi para olarak gören, bir şekilde insan kayırmayı doğal bir hale getiren, haksızlığı, hukuksuzluğu bir düzen haline getiren bir belediyecilik anlayışı var. Doğal olarak da bu rantiyeci, yağmacı düzen karşısında aslında halkımız bir tutum aldı. Aynı tutumu seçimlere katılım oranında da görüyoruz aslında. Yaklaşık %20'ye yakın insan seçimlere katılmadı. Aslında bu sistemden ve seçimlerden beklentisi olmadığını gösterdi. Bu bakımdan da tartışmaya hak eden bir sonuç olarak yansıdı. AKP her bakımdan kaybettiğini net bir biçimde söylemek lazım. 7 Haziran'da ve bu seçimlerde aslında farklı düzeylerde, farklı niteliklerde yenilgiye uğradı. 7 Haziran'daki aslında bir halk ayaklanmasına dayanan ve hem Rojava devriminin yarattığı olumlu hava ve Kürdistan'daki özgürlük siyasetinin büyümesi, hem Türkiye sahasında Gezi isyanının yaratmış olduğu umut ve arayışın sonucu olarak aslında bir emekçiler ve ezilenler kendi cephesinin etrafında çok ciddi bir kümelenmişti. O bakımdan 7 Haziran'la kıyaslamalar yapılıyor. Bu kesinlikle yanlış, doğru bir tutum değil. Bundan vazgeçmek lazım. Aynı zamanda ideolojik bir kendi yerini kaybetmenin tanımı olur aksi takdirde. Çünkü 7 Haziran'da emekçiler ve ezilenler kendi geleceğine, kendi iradesine sahip çıktılar. Bugün ise kendi iradelerini, geleceğini aslında bir burjuva sol muhalefet olan CHP'ye yedeklediler. Hatta CHP'ye vermeyenleri de bir şekilde işte AKP'ye hizmet ettiğini, AKP'yle ittifak yaptığını söyleyecek kadar hadsizleşip yerini kaybeden bir siyaset tarzı da ortaya çıktı. Her bakımdan aslında emekçiler ve ezilenler mücadelesi bakımından tehlikeli bir şey. Reformist siyaset için, burjuva liberal siyaset için, burjuva reformist siyaset için ise avantajlı bir durum. Çünkü emekçilerin, ezilenlerin o devrimci çizgisini bozan, orayı dejenere eden ve bir şekilde aslında burjuva düzen içine yedekleyen bir siyaset hattını beslemiş oldu. Bu seçimlerin belki de en önemli şeyi şu: Üçüncü cephenin kendi varlık ve varoluş hakkı bakımından Türkiye sahasında bir zayıflamadan bahsetmek mümkün. Çünkü çeşitli adlarla, kent uzlaşısı ya da kazan kazan gibi formüllerle aslında çeşitli emekçi sol bileşenlerle DEM Parti ve CHP çeşitli denklemler kurarak bu seçimlere katılmış oldu. Bu Reformist siyaset açısından, burjuva düzen içi siyaset bakımından son derece avantajlı bir durum. Ama politik özgürlük mücadelesi veren, bu ülkede devrimci mücadele verenler bakımından ise son derece tehlikeli ve mücadele edilmesi, her bakımdan mücadele edilmesi gereken bir durum olarak önümüzde yansıyor. Kürdistan'ın kazananı her bakımdan DEM Parti olmuştur. Mutlak anlamda kayyum siyasetine, onun anlayışına, örgütlenmesine ve ortaya çıkardığı taşeronlara, kadın düşmanı politikalara aslında tokat gibi yanıt olmuştur. O bakımdan da çok ayırt edici bir yerde Batman'daki kazanımı, Van'da bir bütünen Van'ın büyükşehir ve bütün ilçe belediyelerinin kazanması, her şeye rağmen Kürdistan'da AKP, MHP sömürgeci faşist bloğu orada asker ve polis yığınayla, taşıma kuvvetleriyle özellikle Bitlis, Siirt ve Şırnak'ta ve Kars'ta sonuç almaya çalıştı. Van'da kazanılmış hakkı gasp etmeye çalışıyorlar. Van Büyükşehir Eş Başkanımız Abdullah Zeydan'ın eş başkanlığını gasp etmeye çalışıyorlar. Kayyum siyaseti aslında devam ettirmeye bu şekildeki yöntemlerle devam ediyorlar. Bu bir yeni yöntem değil aslında. Sömürgeci kayyum rejiminin daha önce uyguladığı yöntemlerdi bunlar. Ama bu gerçeği değiştirmiyor. Kürdistan'da DEM Parti sömürgeci o kayyumcu rejim anlayışına ve onun inkar asimilasyon politikasının karşısında kadın özgürlükçü çizgisiyle gerçek bir yanıt vermiştir. Bu bakımdan kazanmıştır. Ama Türkiye sahasında DEM Parti çeşitli ittifaklarla, çeşitli eğilimlerle bir şekilde uzlaşarak aslında kendi varlığını, varoluşunu, yani 3. cephe o hakkı aslında bugün gelinen aşamada Burjuva sola teslim ettiğini söylemek mümkün. Türkiye sahasında çeşitli partilerin çeşitli kazanımları ortaya çıktı. Bunlar değerlendirilecektir. Genel seçimlerle yerel seçimlerin dinamikleri bir ve aynı olmuyor. Genel seçimlerdeki milliyetçi yükselişin çeşitli şekillerde, çeşitli kentlerde yansımalarını görmekle birlikte MHP ve İYİ Parti'nin ve Büyük Birlik Partisi'nin ve CHP'nin ulusalcı, ırkçı kanadının çeşitli kentlerdeki belediyeler aldığı görünüyor. Ama buna rağmen milliyetçilerin çok güçlü bir odak yaratıp bunun etrafında kitle konsolidasyonu örgütlediğini söylemek mümkün değil. Kürdistan bakımından değerlendirmenin diğer bir boyutunda hiç kuşkusuz devlet eliyle teşvik edilen, politik İslamcı tabanı Filistin eliyle örgütlemeye çalışan ve aslında Kürt milliyetçiliğini burjuva ilkel bir biçimde sürdürmeye çalışan Hüdapar'ın genel seçimlerde desteklenme tarafından destek ve teşviki ve bölge sömürgeciliği iş tutan kimi aşiretlerin ya da grupların desteğiyle belli bir şeye ulaşmıştı. Ama yerel seçimler bakımından ise aslında Hüdapar'da AKP ile birlikte yenilen tarafta yer aldı. Bu önemli bir şey. Özellikle Kürdistan'da Kürt özgürlük mücadelesinin, kadın özgürlük mücadelesi çizgideki siyasetinin kayyum karşıtı siyasetle birleşmesi her bakımdan bir başarılı sonuç üretti. Önemli bir çalışma da yapıldı. Sadece bu tabii ki seçim çalışmasıyla değil aslında. Çok uzun bir süredir tecride karşı yürütülen mücadele, özgürlük yürüyüşünün yarattığı etki, bunların her biri aslında seçimlerde Kürdistan'da olumlu bir hava yarattı. Bunu söylemek gerekiyor. Belki seçimler bakımından ortaya çıkan şeyin bir burjuva cenah bakımından bir diğer unsuru ise şu: politik İslamcılığın önemli bir kan kaybettiği zeminde hem AKP'nin genel seçimlerdeki teşviki ve desteği hem de faşist şefin son seçim açıklaması üzerinden politik İslamcıların yeni bir toparlanma arayışının merkezi olan milli görüş gömleğiyle bunu yeniden pazarlayan Yeniden Refah'ın da önemli bir yükseliş yaptığını söylemek gerekiyor. Bu anlamıyla burjuva muhalefette yer alan Deva, Gelecek, Saadet gibi politik İslamcı partilerin tabanını kendisine toparladığı görülüyor. Önümüzdeki dönem burjuva siyasette önemli bir halkayı tutacağını söylemek gerekiyor. Emekçi sol ve mücadeleci kesimler bakımından ise aslında tam bir karmaşa olduğunu söylemiştik. Durum şu, kendi varoluşunu ve mücadelesini burjuva solun atına bağlamış durumda. Yani bütün beklentisi CHP'nin belediye kazanması, bir şekilde ferahlamayı sağlaması, çeşitli unsurlardan aslında kendi örgütlülüklerine alan sağlaması ya da kendi çalışmalarına katkı sağlayacaklarını, olanak sağlayacaklarını düşündükleri bir perspektifle yaklaştılar. Bu bakımdan belki burjuva reformist hareketle uzlaşmaları, bu emekçi sol reformist kanadının ya da popülist kanadının anlaşılır bir şey. Şöyle anlaşılır. Yani sonuçta kendi geleceklerini aslında burjuva sola bağlamış durumdalar. Bu bakımdan da düzen içi reformist siyaseti büyütüyorlar. Bunu popülizmle ya da çeşitli unsurlarla yapıyorlar. Ezilenlerin mücadelesi bakımından ise son derece tehlikeli bir zemini yaratmış oldular. Kaygan bir zemini yaratmış oldular. Çünkü halkın öfkesini, yoksullaşma krizinin yarattığı o buhranı ve çıkış çabasını ya da halkın devletle karşısındaki kimi çelişkilerindeki öfkesini bir şekilde yeniden düzene angaj etmiş oldu aslında. Üçüncü cephenin de merkezinde duran DEM Parti'nin esasen seçimlerdeki ikili tutumu ve kendi içerisinde bir üçüncü cephe olma siyasetine uygun bir konumlanmanın güçlü bir şekilde ortaya konulamaması da bu zemini güçlendirdi. İdeolojik mücadelenin yükseltilmesi gereken bir dönemdi. Ama ve lakin gelinen aşamada Burjuva solun başarısını bile kendi başarısı olarak görüp bunu kendi gazetelerinde, yayınlarında ya da çeşitli söylemlerinde öne sürdüklerini görüyoruz. Safların daha berraklaştığı bir zemini görmek gerekiyor. Yani bir devrimci mücadele ve çizgide ısrar edenler, bir de düzen içi reformist siyasette ısrar edenler ve o çizgiyi derinleştirenler şeklinde belirginleşiyor. Önümüzdeki dönem mücadele seyri bakımından bu çok belirleyici olacak. Kürdistan'da önümüzde Van Büyükşehir Eş Başkanlığı gasp edilirken nasıl bir tutum alınacağı meselesinde bu çok önemli olacak bu saflaşma içerisinde. Kayyum siyasetine karşı ve onun şovenist politikasına karşı nasıl bir tepki verecek Emekçi Sol? Bu çok belirleyici olacak. Taksim Ve yasaklı meydanlar saflaşmasında bu önemli olacak. Bir bütünen aslında Türkiye'de politik özgürlük mücadelesinin kendisinde üçüncü cephe kendi pratiğini, varoluşunu, örgütlülüğünü gerçek anlamda yeniden onaracak ve önüne mi bakacak, yoksa yine yeniden Burjuva solun o kaygan zeminine ve düzen içi zeminine, siyasetine angaje mi olacak? Bu çok önemli olacak. Ezilenler Sosyalist Partisi olarak 3. cephenin siyasetin büyütülmesini önemsiyoruz. Bu mücadeleyi de her bakımdan aslında Türkiye'de de Kürdistan'da bulunduğumuz her yerde seçimler süresince yükseltmeye çalıştık. Burjuva ideolojik hegemonyanın alanını genişletme, emekçiler ve ezilenler mücadelesinde bu ideolojinin derinlik kazanmasına engel olmaya çalıştık. Bundan sonra da bunu bir görev olarak önümüze çekiyoruz. Kayyum siyasetine de, sömürgeci inkar ve asimilasyon siyasetine de nasıl karşı duruyorsak yine aynı şekilde işçi sınıfının örgütlenmesi ve 1 Mayıs'ta Taksim iradesinin şekillenmesine de aynı iddiayı, iradeyi ortaya koymaya çaba sarf edeceğiz. Birleşik mücadeledeki ısrarımızın nedeni şu. Çünkü bu ülkede faşizme karşı mücadelenin birleşik mücadele olmaksızın başarılaşma şansı yok. Aynı şekilde Türkiye, Kürdistan Birleşik Devrim bakımından da en nihayetinde Kürt halkının özgürlük mücadelesiyle Türkiye işçi sınıfının birleşik mücadelesinin örgütlenmesine ihtiyaç var. O nedenle çağrımız şu olabilir ancak, yani bu birleşik mücadele araç ve biçimlerinin büyütülmesine ihtiyaç var. Ama aynı şekilde kendi varoluşuna uygun davranmasına da ihtiyaç var. Yani kendi geleceğini, kendi iradesini başka yerde aramamalı. Hele de yani bir devlet partisi olan, devletin sömürgeci kodlarının inşacısı olan, Türkiye'deki şovenizm ya da sosyal şovenizmin besleyicisi olan bir partiye çağrı yapmak ya da ondan medet ummaktan vazgeçmek lazım. Kendi gücümüze güvenmeyi esas almak lazım. Kendi örgütlülüğümüze, kendi birleşik örgütlülüğümüze, birleşik örgütlülüğümüzün mücadelesini esas almak gerekiyor. Öbür türlüsü şu oluyor, kendi dışımızda arıyoruz her çareyi. Kendi dışımızdan bekliyoruz aslında medeti. Belki orada varacağımız şey bir hayal kırıklığı. Varacağımız şey bir düzen içi siyasetin bütün kirli unsurlarına teslim olmak. Birleşik mücadeledeki ısrarımız ve çabamız sürecek. Oraların geliştirilmesi, mücadeleye sevk edilmesi bakımından bu çizgiyi sürdürmeye devam edeceğiz. Şimdi tabii ki birleşik mücadelenin geldiği düzey, içinde bulunduğu durum, öznelerin ilişkileniş biçimi bakımından ise tartışmaya hak eden bir süreç olduğunu da söylemek gerekir. Bir önceki genel seçimlerde de 3. cephemizin partisi olan DEM Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı çıkarmama sürecinde ortaya çıkan boşlukların, halkımızın gösterdiği eleştirinin, verdiği bu anlamıyla cevapların alınması gerektiğini düşünüyorduk. Yine aynı durumdayız bu bakımdan. O nedenle de kendi gerçeğimizi asla ıskalamamalıyız. Bugün insanlar neden CHP oy veriyor? Çünkü gerçekten bir geleceksizlik içinde, bir gelecek kaygısı taşıyor. Çok ciddi bir yoksullaşma krizi yaşanıyor. Yani faşist rejimin sömürgeci, doğa yağmacı, politik İslamcı, hak ve özgürlük düşmanı siyaseti örgütlenmesi ve pratiği karşısında çok ciddi bir tepkisi var. Ama biz bu tepkiyi, bu öfkeyi bir şekilde düzene yeniden angaje ediyoruz. O bakımdan da kendi varlığımıza ve varoluşumuza uygun davranmayı esas almalıyız.